Merhaba arkadaşlar. Bugün Değirmendere'deyiz. Değirmendere'de Çin'den gelen yeni aşı için insanların neler düşündüğünü merak ediyoruz. Abimize soruyoruz. Abi merhaba.
Merhaba.
Çin'den gelecek e, yeni aşı için ne düşünüyorsunuz? Geldiği zaman vurdurur musunuz?
Vallahi şu an zaten e, aşı elli milyon gelecek. Çift faz yirmi beş milyon kişiye vurulacağına göre zaten sıra bize gelmeyecek. Ama e, ihtiyacı olan yaşlılara ve kroniklere tabii ki vurdurmaları lazım.
Evet. Evet. Teşekkür ederiz.
Bak kardeşim.
Ee, bu koronavirüsle alakalı Çin'den yeni aşı gelecek.
Evet.
E, bu aşıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Bir de vurdurur musunuz?
Valla ben düşünmüyorum kardeşim. Kendime çok iyi baktığıma inanıyorum.
Evet.
Bunların bir spekülasyon olduğuna inanıyorum. Yani gitsinler önce kendileri vurdursunlar kendilerine. Kimse onu getiren.
Evet.
Asla umurumda değil. Kaçabildiğim kadar kaçacağım.
Evet.
İsterseniz maskemi de açayım görsünler. Kendine dikkat etmeyen insanlar yüzünden biz de kendimize sağ solumuza aşı vurdurtmak istemiyorum yani.
Gerek yok. Evet. Evet, anladım. Aşı vurdurtmak istemiyorsun.
Yani
Tabii ne olduğunu bilmek istiyorsun.
bilmiyorum abi. Bilmek istiyorum tabii ki de ama yani tabii ki de bilmediğim şeyi niye vurdurayım kendime abi?
Ne olduğunu bilmek istiyorsunuz. Doğru söylüyorsun.
En, en garantisi Türk aşısı.
Bitti. Yok abi aşı maşı ne aşısı ya?
Evet.
Türkiye'nin aşısı çıkarsa daha iyi olur.
Evet, tabii ki yerli ve milli bir aşı bekliyoruz.
Yani kesinlikle.
Türk malı yerli malı.
Evet.
En iyisi o.
Hastalığı bize yayanlar onlar.
Siz, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz abi?
Aynen arkadaşıma katılıyorum. Doğru söylüyor.
Aynen katılıyorum. Evet.
Türk malı olsun, Türk malı. Bırak yabancıyı.
Çok teşekkür ederim abi.
Rica ederim kardeşim benim.
Sağ olun.
Kelin ilacı olsa kendi başına sürermiş.
Teşekkür ederim.
Doğru söylüyorsun abi, sağ ol. Çin'den gelecek olan koronavirüs aşısını vurdurur musunuz, vurdurmaz mısınız?
Ben şimdi şöyle diyeyim, ben şimdi gelen aşı bunlar hep para tuzağı. Ben neyin nesi olduğunu, nereden olduğunu, nasıl olduğunu bilmeden, etmeden kesinlikle ben bu işe karşıyım.
Evet. Evet.
Ha, vurdurmam çünkü bilmiyorum. İleriki günü Çinli bir profesör, bu işin uzmanı bir bayan Amerika'ya intikal ediyor, kaçıyor.
Evet.
Yeri yurdu belli değil. Kadının bir açıklamasını izledim televizyonda. Neyin nesi olduğu belli değil, hepsi düzmece. Ben bunların hepsini teker teker açıklayacağım diye bir açıklama yaptı. Bu kadıncağız şimdi ünlü biyolog profesör, bu işin uzmanı.
Evet. Evet.
Amerika'da yeri yurdu belli değil. Orada sığınmış bir yere kimse vermiyor. Özellikle Amerikan yönetimi.
Evet.
Bunları açıklayacaklar diye Çin devleti peşine düşmüş bunun. Televizyondan izledim.
Evet.
Onun için ben neyin nesi olduğunu gerçekleri görmeden, öğrenmeden kesinlikle.
Evet. Bir açıklama açıklama olmadan insanlar aşı vurulmak istemiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Abi Çin'den gelecek olan koronavirüs aşısı hakkında ne düşünüyorsun? Bir de vurdurmak ister misin bu aşıyı?
Evet. Niye vurdurmayayım?
Yani detayını biliyor musun?
Yok. Bilmediğim halde vurduracağım. Neden?
Neden?
Bir şey olacaksa benim üzerimde olsun. Benden sonra gelen gençlere bir şey olmasın.
Evet, görüyorsunuz abimiz önce olacaksa bana olsun diyor.
Amcayı alkışlıyoruz.
E, tabii canım.
Evet.
Bizler nasıl olsa yaşımız kemale ermiş.
Olsun, yine öyle söylemek lazım. Herkes önce kendine bakmalı.
Hayır canım. Bizler de denesinler yaşlılarda.
Evet.
Yan etki yaparsa gençlere vurmasınlar.
Anladım.
Bundan güzeli ne olabilir?
Bir yandan güzel düşünce, bir yandan tabii insan her zaman kendisini düşünmesi önemli.
E niye o kadar hemşire doktor kendini feda etti?
Doğru söylüyorsun. O da bir başka bir görüş açısı.
E tabi ama onlar gencecik insanlardı.
Ee, evet, doğru söylüyorsun abi. Değerli yorumların için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Röportajıma katıldığın için teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Yine bir arkadaşımızı daha yakaladık. Ee, Çin'den gelecek olan koronavirüs aşısı hakkında ne düşünüyorsun? Ve bu, bu aşıyı vurdurmak ister misin?
Vallahi şöyle söyleyeyim öncelikle. Ee, ben Çin'de vakaları sıfıra yakın indirdikleri için bu aşıya güvenim çok yüksek, had safhada.
Evet.
Ben yaptırmayı düşünüyorum açıkçası.
Evet, yaptırmayı düşünüyorsun. Keşke yerli bir aşı çıksa da onu yaptırsak, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Evet, e, şey e, şöyle bazı konuşmalar var. E, bu virüs zaten Çin'den çıkmış. Yani bu Çin'den çıkmış olan aşıya güvendiğinizi söylüyorsunuz, doğru mu?
Kesinlikle.
Peki, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür.
Abi, Çin'den gelecek olan aşı hakkında ne düşünüyorsunuz ve vurdurur musunuz bu aşıyı?
Şimdi e, Sağlık Bakanı'na güveniyorum. Yani o vurdurduktan sonra ben de vurdururum yani.
Yani sağlık bak vurdur dediği sürece biz vurdururuz diyorsunuz.
Vurdururuz, evet. Bakana güveniyorum yani. O
Ama herhangi bir açıklama yok şu an için aşıyla alakalı, yani detayıyla ilgili.
ya şimdi zaten hiçbir şeyin e, yüzde yüz şeyi yok yani. E, Piyasada olan ilaçların da bir sürü yan etkileri var, bir sürü şey var.
Evet.
Yani o e, yüzde o belli bir şey var. O, o şeyi yapıyorsa, onu tedarik ediyorsa, yani karşılıyorsa o mikrobu yok etme şeyini, o benim için geçerlidir yani.
Evet.
O zaten yan etkileri çıkacak yani. O vurdururum ben vururum.
Anladım. Ben vururum diyorsunuz yani. Çok teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Rica ederim.
Evet, bir kardeşimizi daha yakaladık. Ee, sana e, Çin'den gelecek olan e, corona aşısı ile ilgili ne düşünüyorsun? Onu sormak istiyorum. Bir de bu geldiği zaman vurdurmak ister misin?
Abi ya e, virüsü vur yani aşıyı vurdurmayı düşünmüyorum ama
Neden düşünmüyorsun?
ya işte internette dolaşan spekülasyonlar hani çip takacaklarmış falan ne bileyim. Bir de testlerde usulsüzlük olmuş falan. Hani Çin'e çok güvenemediğim için.
Evet, güvenemediğin için ve koronavirüs zaten Çin'den çıkmış.
Aynen. Aynen, aynen. Hani bilmiyorum.
Detayını bilmiyorsun. Detayını öğrenmek istiyorsun.
Evet.
Yani sonuç olarak vurdurmak istemiyorsun.
Vurdurmak istemiyorum, evet.
Peki kardeşim, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Herkese merhaba. Bugün arkadaşlara sokağa çıkma yasayla alakalı sorular soracağız. bir ile dört arasında sokağa çıkabiliyorlar. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şimdi e, ben bu sene L G S'ye çalışıyorum ve şu an bizim okulumuz da kapalı, dershaneler de kapalı. Hiçbirine gidemiyoruz. Uzaktan eğitimle kendimizi şey yapmaya çalışıyoruz. Uzaktan eğitimde de bir ile dört arası bize boşluk zamanı veriyorlar dışarı çıkma şeyimiz olduğu için. Bu saatte arkadaşlarımızla anca nefes almak için böyle sahilde yürüyüşe çıkıyoruz. Yapabileceğimiz çok bir şey yok bizim de.
Ama şey, başkaları dışarıda böyle eğlenerek yani maskeleri açık dolaşarak bir şeyler yaparken biz çocukların kısıtlayarak şey yapmalarını ben bazen sinirleniyorum. Başkalarını görüyorum dışarıda yan yana, biz de şu an şeyiz ama sosyal mesafe elimizden geldiği kadar da şey yapıyoruz.
Yani arkadaşım burada anlatmak istediği anladığım kadarıyla herkes maskesini taksın. Doğru mu? Evet. Diğer arkadaşa soralım, ne düşünüyorsun?
Ya bence en baştan yapmaları gereken buydu. Çok geç önlemler aldılar. Ben böyle düşünüyorum.
Öyle düşünüyorsun. Ve buradan bir önerimiz var mı? Herkes maskesini taksın değil mi?
Evet.
Ee, peki şimdi Çin'den bir aşı gelecek. Çin'den gelen aşıyı vurdurmak ister misiniz?
Ben bilmiyorum.
Kararsızsın. Tabii bir bilgi verilsin, ona göre bakarız diyorsun.
Evet, bizim zaten şu an çocuğuz ve bunun yani aklımız tam ermiyor. Neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu biz karar veremiyoruz şu an.
Evet, evet, evet. Senin düşüncelerin ne?
Yani ben vurdurmazdım Çin'den gelen bir aşıyı.
Neden?
Yani haberlerde gördüğüm kadarıyla kesin bilmiyorum ama hani Çin laboratuvarda üretmiş herhalde. O yüzden pek güvenemiyorum.
Yani herkes bir bilgi doğrultusunda e, önce bir bilgi edinip ondan sonra kararını vermek istiyor anladığım kadarıyla. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.